Ravex Global'ın Forex eğitim videolarına hoş geldiniz. Bugün piyasada en sık kullanacağınız işlem türlerini ve emirleri konuşacağız. Bu bölüm size hem güven hem de özgüven kazandıracak. Piyasada sadece yükselişten değil, düşüşten de kazanç elde edebilirsiniz. Alış long işleminde fiyatın yükseleceğini öngörürsünüz. Satış short işleminde ise düşüşten faydalanırsınız. Bu özellik piyasada her durumda fırsat olduğunu bilmenizi sağlar. Şimdi emir türlerine bakalım. Market Order anında işlem açmanızı sağlar. Kararınızı verdiğiniz anda harekete geçmek için en hızlı yoldur. Limit Order, fiyatın belirlediğiniz seviyeye gelmesini bekler. Sabırlı traderlar için kusursuz bir araçtır. Stop loss sizin sigortanızdır. Riskinizi kontrol altında tutar ve sermayenizi korur. Take profit ise başarıya ulaştığınızda karınızı güvence altına alır. Yani kazancınızı korumayı sizin yerinize düşünür. İşin sırrı şu: her işlemde bir planınız olursa duygular değil strateji sizi yönlendirir. Stop loss sizi korur, take profit sizi ödüllendirir. Unutmayın, doğru emirler sizi belirsizlikten kurtarır ve piyasada özgüvenli adımlar atmanızı sağlar. Çünkü burada mesele sadece işlem açmak değil, her adımda kendinizi koruyarak ilerlemektir. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere, Ravex Global ile kalın.